Şeyleri anlatıyorum. Bu tabii yeni, hiç kimse duymamış. Ben kanıtlıyorum. Böyle bir yumurta eklemiş. Çıkınca ne oldu? Biliyorsunuz. Bak, böyle bir eggler çıktı. Sıra buna bakalım. Çıktı. Bu da çıktı. Şöyle böyle bir şey var. Saat her zaman etkiymiş. Ayarlara gidiyorum. Ben şu her gün her zaman gündüz yapmıştım. Gideyim. Ben de gideyim. Her zaman gündüz. Orada şey öbür değişim açmamış mıydım? Ben hatam. Burada böyle bir şey oyuna girdiler. Ben de böyle bir şey var. Ya da yatağım var. Hatırlamıyorum. Şimdi öğrendim. Hatalar işte. O yüzden bunu paylaşmışım. Tebrikler manyak. Sırada yeni bir şey var. Test blok. Ben test blok gerçek bir blok oldu. Yani şimdi gidip oynamadığımı yine fark ettim. Yazdım. Asla A D bu var ama sadece Java'da olduğunu yeni öğrendim. Java'da yaptığı fonksiyonlarda maalesef yok. Arkadaşlar, Java'da çalışıyordu. Ben yeni öğrendim. Bu test alakalı bir şeymişti. Daha sonra onu oynaya kaldım. Tebrikler. İyiymişti. Sonra oynaya kaldım. Şimdi hep kalır. Nasıl olabilecek oğlum? Geçti. Şurada şey çıktı. Nerede alındığını bilince tam olarak burada alabilir. Burada değil, sadece kaydır kaydır. Hadi öğreneceksin bir de. İşte burada. Hop, hop. Kaydır, kaydır. Ve bu bunu görebilirsin. Aa, Torla. Bu da çok mantıklı bir şey. Bilmiyorum. Niye?
Sistem çok güzel. Oyuna kaldırmadığını yine evet. Sistem koyma sistemi de çok sevimli. Burada bunu göstermeden hemen saat gece yarısı ve boom. Işıklar yağmaya başladı. Işıklar yağıyor. Yağmur. Yani ne olarak bunlar sadece oyuna girdi. Arkadaşlar, biz arkadaşlarımıza kaldırmayı da biliyordu ama ben de bilmiyorum. Oynuyor mu yoksa bilmiyorum. Eğer o düzeltildi. Ben bunu alamıyordum. Aa, bu hata düzeltti. Alabiliyorum. Şimdi bunun teştür tepki mi değişti? Böyle bu ağaca benziyordu. Gibi alakalı bir şey ise bu diğer güncelleme oldu sadece. Bu bir şey alacağım. Sonra katlıyorum, alıyorum. Ha, bu değil. Buna benziyor. Aslında bu arkadaşlar. Bunun şuna bakın. Buradaki içine benziyor da. Tam perde giymiş gibi olduğu için değiştirdik. Da değiştirdiler. Güncelleme oynuyor mu onu kontrol edebilirsiniz. Bugünü görürsünüz yine oynamıyormuş. Diğer Bedrock'ta böyle bir kontrol etme yok, sadece Java'da var. Bakın. Arkadaşlar, tam ne olarak tuşu başka de olmuştu. Sadece biraz azıcık Türkiye'de anlamıştım. Stream böyle böyle. Oyuna gir. Okumaya gir. Bak, blok seç. Böyle açmak zorunda değil. Artık bu güncelleme düzeltilmiş. Böyle sonsuza kadar şöyle çalışmak istemeyenler tabii yolda, doğru yoldasınız. Bay bay.